Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu benim ilk videom. Bugün bazı karakterleri 20 rütbe yapacağım. Bazı yani kupa kasacağız bugün. Bakalım başlayalım. Evet. Bu arada az oyunun sesini kısayım. Tamam. Bu arada söylemeyi unuttum. Yanımda kuzenim var. Yani Mustafa var. Onun kanalına gidebilirsiniz. Adı Kral Usta.
Hop.
Bu benim yeni kanalım bu arada. Umarım beğenirsiniz.
Hayır. Spike öldü.
Şimdi şu kutuyu alacağım. Bunu da alacağım. Bu arada ben 8000 kupayım. Benden fazla kupası olanlar var mı?
Var.
Şey ya, sen hariç. Eğer benden fazla kupası var, sen hariç biri varsa meydan okuyorum.
İstersen gel meydan okuyayım sana.
<laughs> Yok. Bu videoda değil. Bu videoda kupa kasacağız. Dur. Bu arada arkadaşlar Ruh zorlayacak. 8000 kupalarda da çok zor ya.
Ben 17.000.
17.000 kupada ekstra var. Bu arada daha bir maçımız ve bir dakika olmuş. Tam tamına ben yani şu an sıkıştım. Ben sıkıştım. Ben şuradan gideceğim mecbur. Oo. Dur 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 dur. Vurmasın o, vurmasın o. Vuramadı. Ben şuradaki içeriye gidiyorum. Bu Lou herhalde bize gıcık.
Annem nerede?
Aa.
Balkona dur. Kanka ulti.
Evet. Evet. Geldi geldi geldi. Kurtulacağına emin misin? Evet.
Ay dibime geldi.
Evet.
Ya dibime geldi.
Evet. 2 dakika. Burada. Devam et. 4 kupa düştüm.
Eksi 3.
4 kupa düştüm. Evet, Mustafa çıktı kardeşim. Gay kuzenim. Şimdi tek devam ediyoruz. Burada içeriden ses geliyorsa özür dilerim. İlk videom umarım beğenirsiniz. 8 canım kaldı şu an. Aa, adam iki vursa öleceğim ben. Dur. Hı. Adamın canı... Adam bir yük. Adam bir yük. Alır mı ha?
Arkadaşlar bu arada ilk videom, umarım güzel bir like sesi gelir. Bir like. Bir like yeter. İlk videom olduğu için çok zorlamayacağım.
Arkadaşlar bence bu video 12 like gelsin.
Hayır, bu yeni videomda 0 like'ım. Arkadaşlar umarım bir like gelir. Gelmez herhalde. <laughs> Çünkü arkadaşlar beni kimse beğenmiyor. Arkadaşlar ben görevleri yapayım yapayım böyle geleyim geleyim sizi göstereyim. Kaç tane biriktireyim, ondan sonra açayım. Evet arkadaşlar, ilk görev bitti.
Abi.
Evet, kutuları açıyoruz arkadaşlar.
Okuluma bana işte katar mısın? Tamam.
Açtım, bir şey çıkmadı.
Ben
Arkadaşlar Jack çıktı. Arkadaşlar Jacky çıktı. 8000 kupada Jacky çıktı. Mükemmel. Arkadaşlar bence süper. Jacky çıktı. Bir like'ınızı alırım. Alırım bir like'ınızı. Jacky çıktı.
Ben orada benim param bu kadar.
Arkadaşlar. Jacky.
Dün
Bütün süper enderlerim bitti.
de.
Bu arada da 10.000 kupaya da az kaldım. Bu arada 29 kupa kasayım ben, geleyim en iyisi.
Ben de gidiyorum lan ama.
Evet. Bir kutu daha açıyorum arkadaşlar.
Ben de kızmadım.
Ana arkadaşlar, ayı pençesi çıktı. Aksesuar çıktı. Bence güzel bir aksesuar arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada 9000 kupa.
Ne
Tam tamına 499 kupa kaldı. 499 kupa.
Ben bir de o
Arkadaşlar 9000 kupa olunca mega kutudan karakter çıkarsa canlı yayına geri.
çıktı.
Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu durdurdum.
Oğlum ben çok benim zannedeceğim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Daha ilk videom.
Niye?
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Şuradan.